Merhaba arkadaşlar, ben Aslan AKDULUM. Ee, şimdi bu kısımda arkadaşlar T kanal freze çakısıyla şu kısmın alınması gerekiyor. O işlemi de yapalım. iki buçuk D'den T kanala geliyorum. Referans seçmem gerekiyor. Referans seçmek için yeniye basıyorum. Yeniye bastıktan sonra yine kesicinin buradan başlamasını istiyorum ve bu tarafa gitmesi uygun olduğunu düşünüyorum. Otomatik sabit Z dedim arkadaşlar ve tamam tuşuna bas. Kesici takımı seçmek için tanımlaya bas. Yeni takım ekle dediğim zaman ya kırlangıç kuyruğu tarzında açılı bir T kanal freze çakısı ya da normal T freze çakısı çıkıyor. Bunların değişiklikte olanları var, H S S olanları var, takma uçlu olanları var arkadaşlar. Şimdi parçamın ölçülerine uygun bir şekilde burayı düzenlemem gerekiyor. Ee, çap diyor. Parçayı incelediğim zaman arkadaşlar şurada bir sıkıntılı bölge olduğunu düşünüyorum. Çünkü şuraya baktığımız zaman, hatta şöyle yapalım. Buradan değerlendir kısmından ölçüm. Buradan buranın radüsüne baktığım zaman yarıçapı beş diyor. Yani ben burayı işlemek istiyorsam maksimum on çapında bir kesici seçmem gerekiyor arkadaşlar. Yalnız şurayla şu duvar arasındaki farka baktığım zaman oranın ölçüsünün dört milimetre olduğunu görüyoruz. Şimdi gelelim şuradan anlatalım. Yani şurayı on gir diyor. Eğer on girersem e, benim şu mesafem dörtten büyük olması lazım. dört burada, dört de burada, sekiz. E şu o zaman S D ölçüsü S D ölçüsü arkadaşlar ikiden daha küçük bir değer olması gerekiyor. E böyle bir kesici e, çok mümkün gözükmüyor. Hani işleme koşulları açısından en azından ya şuradaki radüsün büyütülmesi ya buradaki radüsün büyütülmesi daha doğru sonuçlar verebilir. Ondan dolayı burada bir tasarımsal kusur olduğunu söyleyebiliriz. Ama illa ben bu şekilde işlemek istiyorum diyorsa burada biraz daha e, özel bir kesicinin olması ve işlemler gerçekten çok zor bir şekilde olacağı anlamına geliyor arkadaşlar. Ben şimdi orayı sıfıra sıfır işlemeyecek şekilde örneğin burayı çapı yirmi yapayım. Şu S D ölçüsünü de arkadaşlar sekiz olarak değiştiriyorum. yirmiden sekiz çıktım. on iki, altı. Burası altı kalıyor arkadaşlar. Bir sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Daha sonra en üstle en alt arasındaki mesafe yirmi üç milimetre. Yani şu S L'den C L'yi, S L ölçüsüne baktığımız zaman on beş değerini görüyoruz arkadaşlar. Ben bunu biraz artırıyorum. otuz. C L ölçüsü dörtmüş. Tamam, dört olarak kalsın diyorum arkadaşlar. A sayısı da yine H S S veya kullandığınız takma uçlu kesiciye göre değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Elinizdeki kesici ile gerçekte buradaki değerlerin birebir uyumlu olması gerekiyor. Takım bilgisini yine ona göre ayarlamanız gerekiyor. Şimdi buradan soğutucuyu da açabilirsiniz. Seviyeler kısmına geldiğimizde güvenli düzlemi elli olarak yazıyorum. İşin üst düzlemi olarak arkadaşlar tavanı seçmem gerekiyor. Tavanı seçtim. Profil derinliği olarak da tabanı seçmem lazım. Evet, bir karışıklık oldu. Şuraya geliyorum. Tavan, profil derinliği, taban. Tavan. Evet, on dokuz milimetrelik bir talaş almam gerekiyor arkadaşlar. Ee, şimdi teknoloji kısmına geldiğimiz zaman takımın yönü neresi olacak? Oraya bakalım. Parçamın görüntüsünü küçültüyorum. Şuradan Başlayacağını düşünürsek evet, soldan başlayabilir ancak burada şöyle bir durum var. Yine radyüsün bittiği yerden veya başladığı yerden başlamak uygun değildi. Bunu biraz daha orta tarafa alıyorum. Onun için buraya bas. Geldim buradan tamam tuşuna bas. Bastıktan sonra şuradaki kaba değerini açıyorum. Offset temizleme yapmak istiyorum. Bu ne demek? Benim duvarla dış duvar arasındaki mesafe dört milimetre idi. Onu tek seferde almak istiyorsanız alabilirsiniz ama ben tek seferde almak istemiyorum. üç milimetre offset diyorum ve yanaladım. bir milimetre bir milimetre almak istiyorum. Ee, ileri kesim tek yönde kesmek istiyorum. Aşağı adımda dört milimetre bizim genişliğimiz vardı. üç milimetre üç milimetre veya bir milimetre bir milimetre artık onu siz bilirsiniz. Ona göre yapmanız gerekiyor. Kesme işlemi yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı, ortadan aşağı, ortadan yukarı seçebilirsiniz. Ben yukarıdan aşağıyı seçiyorum. İnce işlemeye pay bırakmak istemediğim için sıfır yazıyorum. Bıraksaydım finish değerini açmam gerekecek. Bağlantılar kısmına geldiğimizde arkadaşlar çarpışmayı engellemek için, çünkü burada bir çıkıntı var. Kesici direkt buraya gelmek isterse şuraya çarpabilir. Onu engellemek için şuradan yayla yaklaşsın. Yay açısı altmış derece olsun. Yarıçapı da on iki değerini veriyorum. Çıkışta da yine giriş ile aynı değerde yapması uygun olur. Katı simülasyonuna bakalım. Bir çarpışma olsaydı müdahale edebilirdik. Ancak bir çarpışma gözükmüyor. Kalan talaşa baktığımızda da şurada bahsettiğimiz gibi sıkıntılı bir bölge mevcut arkadaşlar. Bunun daha detaylı bakmak istiyorsak hedef ve stok karşılaştırmaya basabiliriz. Uygula dersek gördüğünüz gibi burada sıfır nokta altıdan daha büyük değer var. Onu da zaten söylemiştik arkadaşlar. Şimdi parçamızın bu tarafı bitti. Diğer tarafına geçeceğiz arkadaşlar. Diğer tarafı için de yöntemlerimiz mevcut. Bu operasyondan çıkıyorum. Şimdi diğer tarafa geçmiş bulunuyoruz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi parçayı incelersek birden fazla yüksekliklerde dalabileceğimiz noktalar mevcut. Bundan dolayı tanıma kısmında çoklu havuz boşaltmayı seçmek istiyorum. Çoklu havuz boşaltmaya geldik. Buradan ne yapacağız? Kendisi otomatik olarak havuzları tanıyacak, yüksekliklerini tanıyacak ve ona göre iş yapacak. Yalnız bunun için filtreleme elemanlarımız var. Örneğin boydan boya havuzları seçebilirsiniz. Veya çap filtresi var. Bu ne demek çap filtresi? Örneğin siz bir çap belirliyorsunuz. Diyelim ki beş. beşten küçük yerleri ben matkapla deleceğim. Daha büyük yerleri de havuz boşaltmayla işleyeceğim anlamına gelebiliyor. Buradaki delik çaplarına bakarsak arkadaşlar iki buçukmuş. Şuradakine bakalım. Buradaki de iki buçuk. iki buçuk seçebiliriz. Ancak ben üç değerini seçiyorum. üçten küçük yerlere takım yolu oluşturmaya çalışmamasını istiyorum. İsterseniz buradan renk olarak da seçebilirsiniz. Girmesini istediğiniz belli bir renk varsa tanımlama yaptıysanız orayı da seçebilirsiniz. Bu filtrelemeleri yaptıktan sonra parçanın herhangi bir yerine iki kere tıklayınca arkadaşlar kendisi otomatik olarak seçimi yapıyor. Ama gördüğünüz gibi dört tane yüz seçti ve yüzler bu tarafa. Neden? Çünkü biz burada orijin tanımlamasını buraya almadık.
Almadığımız için de işlem yanlış oldu arkadaşlar. O zaman çarpıyla çıkıyoruz. Ne yapacağız? Şuradaki mak bir yerine mak ikiyi seçeceğiz. Bakın buraya ne yaptı? Orijinimiz üst konuma geldi. Her zaman kesici takım nereden geliyorsa Z ekseni oraya bakması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi geldik yeniden yeni tuşuna bastık. Geometri seçeceğiz. Filtremizi buradan üç olarak değiştirip parçaya bir iki kere tıkladık. Gördüğünüz gibi artık bu yüzeyden e, işlenebilecek alanlar tanıtıldı. Ancak bazı yerlerde sıkıntılar var. Onları eleyeceğiz. Şu alt taraftan bakabiliriz. yüz birde sıkıntı yok. ikide sıkıntı yok. üçte yok. dörtte sıkıntı var arkadaşlar. Biz burayı zaten T kanal frezi çakısıyla işlemiştik. Ancak burayı normal parmak frezi ile işlemeye çalışırsak şurayı götürecektir. Onun için şu yüz dördü sil diyor. Sonra diğerlerine bakıyorum. Bir problem olan kısım var mı diye. İşlemede bir problem olan kısım yok arkadaşlar. Artık bunu o zaman onaylıyor. Onayladıktan sonra takım seçmem gerekiyor. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir durum var. Gördüğünüz gibi radius bir buçuk olan yerler de var. Radius beş olan yerler de var. Ee, çok farklı radyüsler var. Tabi burası bir buçuk diye ben üçlük kesiciyle bütün parçayı işleyecek halim yok. Kesici çapı büyükten küçüğe doğru bir sıralamayla almam gerekiyor. Bunun içinde kalan talaş özelliği var. Onu kullanacağım. Şimdi yeni bir takım ekliyorum. End mill. Örneğin çapı on iki olan parmak freze ile ben başlamak istiyorum. Daha farklı kesicilerde seçebilirsiniz siz uygun olarak. Ee, buradaki tabii yükseklikten dolayı arkadaşlar ben biraz C L boyunu arttırmak istiyorum. Örneğin burayı otuz yaptım. Burayı da kademeli olarak arttırmam gerekiyor. Tabii gerçekte de böyle bir kesicinin olması gerekiyor arkadaşlar. Seç butonuna basıyorum. Soğutucu istiyorsak açıyoruz. Seviyelerde güvenli düzlem elli. Emniyet mesafesi iki. İşin üst düzlemi olarak şu yüzeyi seçiyorum arkadaşlar. Maksimum aşağı kaç milimetre ineyim diyor. Örneğin iki milimetre, iki milimetre insin. Teknoloji kısmında kontür yöntemiyle ve kesicinin yüzde otuzu boşta, yüzde yetmişi talaşın içerisinde olsun arkadaşlar. Başlangıç noktası olarak iç tarafı seçiyorum. Tırmanarak olsun. Açık havuzum olmadığı için seçim yapmıyorum. Bağlantılarda helisel girsin. Çıkışta da iki milimetre yüzeyden uzaklaşarak çıkabilir. Kaydet hesapla deyip e, şuradan simülasyona bakabilirim. Çalıştırıyorum. Ee, bir işliyor. Bir sıkıntı yok gibi. Hızlandırayım biraz simülasyonu. Kalan talaşa baktığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi kesicinin geometrisinden dolayı giremediği yerler mevcut. Şimdi oralara da e, daha küçük çaplı kesiciler seçerek girmesini sağlayacağız. Şimdi şuradan e, işlemi kaydet ve kopyala diyorum arkadaşlar. Aynı geometriyi seçeceğiz. Takımı değiştirmek istiyorum. on ikilik daha önceden bir kesici seçmiştim. Onun yerine ben sekizlik bir parmak frezi seçmek istiyorum. sekizlik parmak frezi seçtim. Diğer bilgileri istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Buraları değiştirmiyorum. Teknolojide arkadaşlar şurası önemli. Kalan malzemeyi açıyorum. Kalan malzemeyi niye açtım arkadaşlar?
E, kalan malzemeyi şunun için açtım. Eğer burayı açmazsanız kesicinin, bir önceki kesicinin işlediği yerlerde çalışmaya devam eder. Şimdi kalan talaş sekmesine attı beni. Bir önceki takım çapı on iki olduğu için buraya da on ikiyi yazdım. Bağlantılar kısmına geldiğimizde ise yaklaşmanın normal, çekilmenin de yine normal şekilde olmasını istiyorum. Kaydet hesaplaya basıyorum. Daha sonra simülasyon kısmına geldiğimizde gördüğünüz gibi parçada kalan talaş e, bu miktardayken işleme sonrasında bakalım ne kadar kaldı. Şuradan kalan talaşa baktığımız zaman gördüğünüz gibi şuralarda az bir şey talaş kalmakla beraber e, şuralarda daha fazla kalıyor. Kesici çapını küçülttükçe buralarda ne yapacak arkadaşlar? Daha da azalacak. Bir kere daha kaydet kopyala diyelim. Takım olarak e, değişik bir tanımlama yapalım. Biraz daha küçük bir seçim yapayım. E, tekrar uğraşmamak adına e, örneğin üç milimetre seçiyorum arkadaşlar. Hani gerçekte böyle bir işlem olur mu olmaz mı tabi o muallak. Şuradaki kalan talaştan sonra buraya bir önceki takım olan sekizlik çapı yazmayı unutmuyoruz. Bağlantılarda yine aynı şekilde olabilir. Katı simülasyonundan e, parça şu haldeydi. Şimdi bakalım. Kalan talaşa baktığımız zaman arkadaşlar şurada bir kalan talaş olarak görmüyor. Şurada ne kadar kaldığını bir e, incelersek orada arkadaşlar e, onda birden daha küçük bir e, talaşlar mevcut arkadaşlar. Bazı yerlerde eksi değerler de mevcut olabilir. Bunun anlamı şu. SolidCAM e, arkadaşlar bizim belirlediğimiz toleranslar içerisinde işlem yapıyor. Bazı yerlerde yüzde bir artıda çalışıyor. Bazı yerlerde yüzde bir ekside çalışıyor. Böylelikle ortalama toleransı sağlamış oluyor. Evet arkadaşlar, farklı olarak anlatacağım konular buydu. Burada delik delme işlemleri var. Daha önceki videolarımızda bunu anlatmıştık. Yine pah işlemleri var. Onları da anlattık arkadaşlar. Oraları da size bırakıyorum artık. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.